Günaydın, günaydın, günaydın. Mucize bir günden mucize bedenlere selam olsun. Evet arkadaşlar, güne sorularımıza başladık mı? Ve sorulardan öncesinde dün olan her şeyi yıkıp yaratımı iptal ettik mi? Evet, haydi beraber yapalım mı? Dün olduğum kendimle ilgili, bedenimle ilgili, ilişkimle ilgili, parayla ilgili, yaşamla ilgili, ailemle ilgili, akrabalarımla ilgili, oturduğum ev ile ilgili, bedenimle ilgili tüm kararlarımı, yargılarımı, sonuçlandırmalarımı, bakış açılarımı tüm zaman alan boyut ve realitelerde gazilyon kez yıkıp tümüyle yaratımlarını iptal ediyorum. Evet, iptal cümlesini bilenler söyleyebilir, bilmeyenler sadece iptal ediyorum diyebilir. Hayatımızda bizi durduran, bizi gerçek neşeden, ihtişamdan, kolaylıktan, servetten, paradan alıkoyan her ne varsa, bakış açıları, yargılar, kararlar, sonuçlandırmalar, biyometrik kopyalamalar ve biyometrik taklitçiliklerin her birini, dramaların, travmaların her birini şimdi şu anda yıkıp yaratımlarını iptal edelim mi? Evet ve şimdi gerçek olduğumuz neşe ve ihtişamı hayatımıza davet edelim mi canlar? Ve buna izin vermeyen her yerde yıkıp yaratım iptal edelim mi? Haydi gün başlasın.